Meme kanseri günümüzde tanı ve tedavi olanların artmasından dolayı halkımız tarafından daha iyi bilinmektedir. Ancak meme kanseri hakkında bahsetmek gerekirse en çok kadınlarda görülmektedir. Yalnız tabii bilindiği gibi erkeklerde bir meme dokusu vardır, inaktif olsa da onlarda da görülebilmektedir. En çok kadınlarda görülmektedir ve genellikle 40 ila 60'lı yaşlarda ortaya çıkabilmektedir meme kanseri. Halkımızda genelde en ufak bir meme ağrısı dahi meme kanseri korkusu yayılmaktadır. Meme kanserleri hastaneye gelişte ilk şikayetler genelde ağrısız bir kitle şeklindedir. Bunun dışında meme başında ya da meme derisinde içeri doğru bir çökme, bir çekinti ya da meme dokusunda yani derisinde bir ödem şeklinde, yani şişlik şeklinde başvurmaktadırlar. Meme ağrısı genellikle meme kanserinde nadir görüldüğü için hastalarımız genelde meme ağrısı olduğunda çok paniğe kapılmamalı ama yine de bir en yakın sağlık merkezine başvurmaları gerekmektedir. Memede kitlesi olan hastalarda genelde yaklaşımımız birinci planda radyolojik görüntülemedir. 40 yaş üzeri hastalarda genellikle mamografi tercih edilirken 40 yaş öncesi hastalarda ultrason tercih etmekteyiz. Bununla beraber kitle bulduğumuz hastalarda genellikle biyopsiyle tanıyı doğrulamaya çalışırız. Eğer bize kitle özellikleri genelde patoloji ve radyoloji ile birlikte kanser şüphesi ya da kanser tanısı koydurulduğu zaman da tedavimiz kesinlikle ameliyat olmaktadır. Hastalarımız yine burada da memesindeki kitleden herhangi bir şekilde biyopsi yaptırmaktan kaçınmamalılar. Çünkü bunun bilinen hiçbir zararı bulunmamaktadır ve tamamıyla bizi tanıya daha erken götürmektedir. Ameliyatlarda genellikle günümüzde teknolojinin ilerlemesi, tıbbın ilerlemesinin de faydasıyla birlikte daha önce tamamı alınan meme dokuları şu anda uygun vakalarda memenin sadece bir kısmını alarak da tedavi edilebilmektedirler. Bu nedenle hastalarımız psikolojik olarak da yıpranmamış oluyorlar. Sonuç olarak hastalarımızın meme kanseri konusunda bilgilenmesini isteriz ve her kitlenin kanser olmadığını ama paniğe kapılmadan en yakın sağlık merkezine başvurmasını önermekteyiz.